Bugün yirmi üç Nisan ve bizler artık bu kurumun yetkilisi olduk. Şimdi sizlerle aldığımız yeni kararları paylaşmak istiyorum. Paylaşıyoruz.
Tabii efendim.
Almış olduğumuz ilk kararımız derslerin başlama saatleriyle ilgili. Artık dersler sabah saat sekizde değil onda başlayacak. Rahatça uyuyabilmemiz için bu aşırı önemli.
Evet efendim, bu kuralın sizin için de ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
İkinci kuralımız ise teneffüs saatleriyle ilgili. on dakika hiçbirimize yetmediği için artık teneffüs saatleri otuz dakika olacak.
Oley be.
Ve böylece derse geç kaldık sıkıntısı da bitecektir. Almış olduğumuz üçüncü kural sizi daha da çok mutlu edecek. Bundan eminim. Bundan böyle kurumumuzda ev ödevleri yalnızca ayda bir verilebilecek ve çok az olacak. Böylece ödevlerinizi hemencecik tamamlayabileceksiniz.
Gerçekten mi? O zaman bize daha fazla zaman kalacak.
Evet, öyle olacak.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Sizler için özel bir gün. Unutmayın ki eğlenmek ve oyun oynamak da önemli. Bugün kurmuş olduğunuz komik kuralların tadını ve keyfini çıkartın. Siz gençler geleceğimizin teminatısınız. Hepinize iyi bayramlar dilerim.